Esila bir şey buldu. Bakalım onun içinden ne çıkacak.
Gel. Gel.
Hadi bakalım koş.
Sadece sev.
Esi gördün mü civcivleri? Bir sürü civciv var.
Aha bu bizim geldiğimiz.
Ay.
Ha bu kadar boynu.
Sev bir tane. Ay Esi bak bak.
Ha böyle. Ufak büyümüyor.
Ay kanatlarını açtı
Bunlar mı?
Sevebilirsin.
gördün
Tabii.
Aynı keklik olur ya, keklik küçük, aynı öyle.
mü? Gelmez o annem, o civciv.
Ha.
Bak bak. Bak bak.
Kuş değil o.
Yem zannediyor bunu, bak bak.
Aha Esi anneanneyi yiyor.
Hiç elleme elleme.
Çok tatlı.
Bak.
Ya ha buradan ha koltuğun üstüne
Ya.
Bak.
uçtu.
<laughs>
Allah
Hiç
Aha bak böyle sev.
Allah.
çıkarmadım.
Kuş gibi uçuyorlar ha.
Buna bak, buna buna.
Esi buna bak Esi.
Bunların iki tane büyüğü var oğlum.
Gel bunu vereceğim senin koluna, dur.
Ha o yerden ahırın üstüne uçtu.
Şu montunu çıkartın şunu.
Tamam.
Ay Esi o hasta civcivmiş.
İkisi de mi sakat baba?
Esi bak o çok tatlı. Uçacaklar bak şimdi bak. Bak uçacak. Hadi dön bana doğru, dön bana doğru.
İçeriye uçuyor.
Ha, ha.
Anneye doğru dön.
Aha, aha.
Ha?
Öp onu öp. Öp öp. Bir şey yapmaz.
Dur dur dur, kafasına koyayım, dur.
Esi.
Ha, kafayı koy.
Aha kafasına koy.
Ha?
Aha Esila'nın kafasında ne var? Esi. Kafanda civciv var.
Evet, evet, elleme elleme, dursun, yuva zannetti.
Kaka yapmasın sana.
Dur dur, karışma karışma.
Elleme.
Şimdi kafanı yiyecek.
Bırak bırak bırak.
Bırak bir şey yapmaz bırak.
Esile Esile bırak.
Sıkma tamam mı? Sakın sıkma. <laughs> Çok tatlı anne. Bak aha, aha o nasıl atlıyor.
O yuva zannetti orayı.
Aha Esila senin saçını yuva zannetti.
Sıçsa kafasına.
Çok karasın sen. Ne kadar güzel gözüküyorsunuz Esila.
Aha
Çek.
Ay Esi kafana kaka yaptı. Neyle alacağız onu?
Ha orada şey var Dünya.
Ağlasana, ağlasana.
Sakın kıpırdama. Ay aktı yere düştü.
Aha işe
Esi sıçtı kafana. <laughs> Yaptı kafana.
Ha oradan bir şey koparsana Nuri. Kağıt kopar.
Videoya çekiyor, dur dur.
Esi. Arkadaşlar Esila'nın kafasına kaka yaptı kuş.
Hayvanı seçirdiniz ya. Aha.
Sen neden benim kızımın kafasına kaka yapıyorsun? Neden kaka yapıyorsun?
Kalk.
Aha yine atladı. Gel buraya. Gel buraya, sen kuş değilsin.
Esila.
Esi bak.
Hani?
Bak.
Nerede baba?
Ya çocuğun başını silin, bırakın ya.
Attı.
Bakar mısın? Bak bak Esi.
Bir şey yok, düştü aşağı.
Bak bak. Bak.
Bunu versene.
Güzel tut tamam mı? Sıkma sakın. İki elini tut. Heh. Heh. Gördün mü? Heh. Şimdi gitsin hadi evisine gitsin mi yeter?
Ya çok tatlı.
Onların iki, üç, ha bu kadar ama ha bu kadar.
Esi yeter mi?
Evet.
Ya.
Bence yeterli. Çok tatlılar.
Adı ne?
Aha, hani ona bak ona ona.
Adı Ayşe.
Aha, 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 aha.
Ayşe'miş.
Bak nasıl çıkacaklar. Bak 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 kafalara bak.
Bak bak bak, bu mayısı olsun şu.
O Maysa olsun, bu
Mayıs olsun.
Gel şu içeriden çekeyim bir dakika.
Ayşe olsun. Esile olsun.
Şöyle.
Yok yok.
Ve Eylül olsun hepsi.
Ha, Eylül olsun, Esile olsun, Mayıs'a olsun.
Çok tatlılar ya.
Ha.
Evet.
Ne oldu? Gördünüz mü? Hadi bay bay yap, kapat şimdi kapağını.
Nasıl onun sesini duydu ama orada?
Anne, anne.
Yeterli.
Fazla sıkmadan.
Ese dur.
Sarılıyor.
Dur öldüreceğim dur.
Bir şey yapmıyor çocuk, bir şey yapmıyor.
Dursun.
Çok tatlı.
Sakın kafana koyma, tamam mı?
Teyze.
Ver teyzeciğim.
Kafasına koy, kafasına.
Ne kadar tatlı.
Şey, Bilal, kafasının üstüne koy, bir sıksın onu.
Demin kakasını yaptı.
Seksi kafasına.
Hayır diyor.
Kaka yapabilir evet.
Kaçıyor.
Yaptı demin ama.
Yaptı mı?
He.
O değildi yani.
Heh, böyle cici kuş gel gel oğlum gel de. Heh.
Tüy tüy gel.
Olsun tüyden bir şey olmaz. Abi atlar düşer.
Esi kafası. Aha! Woo, nasıl uçtu?
O uçuyor, ta oradan.
Evet ama kafana koy.
Ufakları tavukları gösterdim. O kadar ufakları
Kafana koy.
Gördün mü ufakları Emel?
bunları.
Bunun yumurtasından oldu bunlar.
Koyma daha kaka yaptı. Daha yeni temizledik.
Heh.
Ha.
Ay.
Kafama koyma bak kafama diyor. Daha yeni temizledi kafamı diyor.
Şöyle çevir.
Heh.
Ha.
Aha, ay
Öpüyor seni, öpüyor.
Aha, saçlarının arasına
Esi.
Aha
girer şimdi o.
Aha
saklandı orada.
Sever o.
orada uyur ha.
Ha bak bak.
Aha girdi.
Gıdık.
Ne oldu?
Ne oldu, niye korktun?
Niye korktun?
Niye korktun ama bak orayı çok sever gel. Koyayım oraya gel.
Orası sıcak ya.
Huylandı anne huylandı. Huylandı çocuk.
Huylanır ha.
Ha, bak saç. <laughs>
Esiri fazla ama.
Ezer ezer anne.
Dur.
Aa, aa, dur dur.
Anne ezer.
Yok.
Daha saçlı.
Orayı yuva zannediyor da.
Öpücük at, öpücük at ona.
Esi. <laughs>